Mesela Edin Dzeko şu anda çok formda. E, bu, bu isim e, daha geçen yani şuradan bir ay önce e, Olimpiyat, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda e, final oynadı yani. Şampiyonlar Ligi final oynamış bu oyuncu. Ya alacaksınız bu yıl şampiyon olmak istiyorsunuz. Performansına bakacaksınız. Yaşlar da değişti. Eskiden otuz yaşına siz belki yaşınız yetmez. otuz yaşına geldim bir önce artık yaşlandı bıraksın derlerdi.
Hı hı.
Türkiye'de otuz yaşına geldiğinde çok yaşlandı bıraksın derlerdi oyuncular için. Şimdi yani kırklar zor. Buffon yeni bıraktı mesela. Buffon yeni bıraktı. Refleksleriniz devam ediyorsa. Şimdi Burak, Burak'a sordum şeyden önce veda basın toplantısı önce. Kaptan dedim, şu dedim bir Suudi Arabistan yapsan, bir Katar yapsan, bir dedim yani o bir on beş milyon euro da alırsın dedim. Ondan sonra yani para kazanırsın dedim. Ya abi gerek yok dedi. Zirvede bırakmak lazım dedi. Ben de, de doyumuma ulaştım. Antrenörlüğe döneceğim dedi. Mesela bu, bu da bir karar, tercih. Oyuncu, bir de futbolculuk yorucu iştir. Öyle e, içinizde aşk, şevk olmazsa zirvede bırakmak isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Saygı duyarım. Burak'a da saygı duyuyorum. Ama oynamak isteyen Quaresma'ya da saygı duyuyorum.
Hı hı.
Ya da Ronaldo'ya da saygı duyuyorum. Adam hala başarıyor. Hala dinç tutuyor. kırk. Vücudu gittiği müddetçe bu tür oyunculara iyi bak. Atiba mesela kaç yaşına geldi? Yani hala oynardı da e, tabii belli bir şeyden sonra tıkanıyor. E, bence
Peki Beşiktaş ne yapmalı sizce bu s- süreçten sonra? Çünkü elle tutulur bir transferi yok, eee, Beşiktaş'ın diğer takımlara kıyasla. Evet, Şenol Hoca'nın, eee, belki orta seviyedeki oyunculara dokunuşlarıyla, eee, belki takımı belli bir seviyeye taşıması, evet, onun bir yeteneği, bir başarısı ama sonuç itibariyle hazır ve yıldız bir şekilde ya da işte çok iyi seviyede, formda olan bir oyuncu transferi daha böyle taraftarı heyecanlandıracak bir transfer gerçekleşmedi. Tabii ki taraftar soruyor bu noktada. İşte ne bileyim Galatasaray için Ramos konuşuluyor. Mesela yorumlarda ben Beşiktaş için sorulduğunu da gördüm. Hakim Ziyech soruları geliyor. Eee, bunların hepsi tabii ki taraftar için doğal olan sorular. Ama Beşiktaş bu noktada ne yapacak?
yani Hakim Ziyech dosyası çok önceden kapatılmıştı. Zaten orada Ghezzal tarzı bir şeyiniz var.
Hı hı.
E, haksızlık da etmeyelim. Yönetimi ben de eleştiriyorum transferlerden dolayı ama mesela Rebic transferi, Rebic şeyden mi aldık mesela Beşiktaş? E, mahalle takımından falan mı aldı? Milan'dan aldınız yani.
Hı hı.
Yani e, Rebic'in e, Kopenhag'da oynarken ki Kopenhag'a e, UEFA şeyini kupasını getirirken attığı goller ne zaman unutuldu?
Hı hı.
Mesela Rebic yıldız isim arkadaşlar, yani Beşiktaş'ın oyuncularını da aldığı oyuncuları da kariyerlerini e, yok saymak da doğru değil. Ha, yetmez, yeter mi? Yetmez. Kabul ediyorum. O ayrı bir şey ama bugün Rebic, e, Cenk Tosun'un çok benzeşiyorlar oyun stili olarak da, oyun tekniği olarak da. İkisi de benzer mevkide oynuyorlar. Ama e, belki şunu düşündü hoca.
Şimdi Cenk Tosun dönecek. Aboubakar var. Aboubakar Afrika Kupası'na gidecek. E, Aboubakar'ın yerine kim oynayacak orada? Cenk Tosun. Cenk Tosun'u o bir buçuk ay boyunca belki de e, dönüşümlü olarak Rebic, Rebic oynayacak. Belki de e, Cenk Tosun'u yerine Aboubakar'ı oraya Aboubakar yerine monte edecek. E, orada Afrika Kupası'na belki Ghezzal gidecek. Yani burada oraya da işte e, belki de Pepe ile oynayacak. Belki Chamberlain ile oynayacak. Chamberlain ile. Yani buradaki değişimi, rotasyonu anlamak lazım. altı yedi tane Afrika Kupası'na giden oyuncu olduğu zaman kimle oynayacak? B planı hazır tutmak zorundasınız. Yani Beşiktaş'ta en büyük transferi kim olur oynarsa pazartesi günü göreceğiz. Ghezzal.
Hı hı.
Ghezzal bir yılı aşkın, bir buçuk yıldır zaten yok. Yeni transfer olursa alsa yeni transfer. E, Cenk Tosun zaten iyi ama Cenk Tosun imza sürecinin bir an önce ben söylüyorum. Bak söyledikçe de fiyatlar artacak. Yani Cenk Tosun otuz milyon istediğinde imza atılsaydı bugün otuz milyon T L'ye, yani bir buçuk milyon euroydu o zaman. otuz milyon T L olacaktı. Şimdi Cenk Tosun bir buçuk milyon euro yine isterse Aboubakar'ın yarısını e, sözleşme o zaman e, kırk beş milyona çıktı yani euro artışından dolayı. Ha, bu da bir saçmalık yani, özür diliyorum saçmalık kelimesini kullandım ama yani yabancıların euro garantisi var, Türkler T L ile anlaşma yapıyor.
Hı hı.
Ee, yani bu, burada da sıkıntı var yani burada e, makas daralıyor. O yüzden upgrade yapmanız lazım. Yarın Kerem'in aldığı ücreti Galatasaray düzeltmezse Zaha'nın e, o maaşlarının altında işte etrafındaki Zaniolo'nun ve Icardi'nin maaşlarının arkasında yerli oyuncuların da maaşlarını e, düzeltmeniz, upgrade yapmanız, yükseltmeniz lazım. E, şimdi dönüyorum bu tarafa. E, şimdi Salih ne kadar oynuyor? üç yüz elli bin euro oynuyor. E, takımın üç e, formasyonda Cenk, e, Mert ve Salih. Mert düzeltildi. Mert sorunu halledildi. Bu da iyi bir hareket. Onu söyleyelim. E, diğer tarafta Salih'e de sözleşme e, istiyorsanız ki e, çok da kıymetli performans sergiliyor. Bence oturdu da e, gayet de başarılı gidiyor. Benimsedi de takımı. E, şimdi e, Salih'in de üç yüz elli bin euroyu oynatamazsınız yani. Yani onu da birazcık e, bir iyileştirme yapmanız lazım bir kurs sürecinde. Bunlar e, önemli şeyler. E, bunlar halledilmesi gereken konular diye düşünüyorum. Cenk ve Salih'in de henüz e, bir anlaşma zeminine oturmadıklarını, bu konuyla ilgili e, performanslarını artırmak ya da daha motive olmalarını sağlamak için yönetimin buralarda bir düzeltme yapacağını ve dönüşte e, bunlarla da oturacaklarını ifade edebiliriz.
İzleyicimizin, e, bir sorusu var Eray Ekici'nin. Lukebakio ve Hazard'ı soruyor. Thorgan Hazard'ı soruyor. E, bu isimlerle alakalı Beşiktaş'ın, e, düşüncesi, ilgisi var mı?
Yani Junior Messias ismi gündeme gelmişti ama o da Torino ile ilgileniyor. Torino ilgileniyor. Torino rakibiniz. Yani oradan e, sektirmek mesela Junior Messias da mümkün değil. Yine diğer taraftan Steven Berghuis soruldu. Ondan sonra Steven Berghuis. O da yani çok taliplileri olur. Yani Beşiktaş'ın bu bütçe yapısıyla Berghuis'lere falan hani son dakika kupon transferi olursa olur. Beşiktaş bakıyor kim müsait, kim çıkıyor, temas kuruyor, olabilirliğine bakıyor vesaire falan. Bunlar hep geçen isimlerin hepsi e, yeni yeni gündeme gelen isimler. Boş isimler de yazılıyor. O yüzden öyle bakmak lazım.
Hı hı.
Mesela Belçika şampiyonu Antwerp'te Berghuis'e talip oldu. Şimdi Hollanda bakıyorsunuz, oradan oraya Berghuis geçebilir mi Ajax'tan?
Hı hı.
Ajax'tan oraya geçmek daha iyi. Yani Belçika'dan bilmem ne Antwerp'e geçiyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Şimdi aynı parayı verirse de, yakın parayı verirse de ki şampiyonsunuz, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksınız. Berghuis'i kim alır? Antwerp alır. Yani bu işin doğası. Yani ya da siz çıkacaksınız yedi sekiz milyon euro maaş vereceksiniz. Reddedemeyeceği bir maaş olacak. Gelecek. Yani bu iş biraz da buna bakmak lazım. Yani e, yazılıyor, çiziliyor boşta olan oyuncularla. Beşiktaş yöneticilerini arıyoruz. Evet şöyle bir baktık diyorlar. Temas kurduk diyorlar. Ramos'a